Çok yoğun çatışmalar var Cizre'de arkadaşlar. Çok yoğun çatışmalar var yani Cizre'de. Silah seslerini siz de duyuyorsunuz herhalde. Çok yoğun çatışmalar e, var şu anda. Cudi Mahallesi tarafında. Cudi Mahallesi tarafından yoğun çatışmalar duyuyorsunuz seslerini. Yani Cizre'nin durumu vahim. Ben şu anda e, Sur Mahallesi'ndeyim. Tabii ki çok zor arkadaşlar. Yani inanılmaz patlama sesleri geliyor. Duyuyorsunuz herhalde. Patlama, yoğun çatışma var. Yoğun çatışmalar oluyor. Silah sesleri, roketlerle falan. Yani altıncı gününe yarın girecek Cizre'de sokağa çıkma yasağı. Teşekkür ederim Özgür. Temizlik derken? Yani oradaki insanlar psikolojisini anlatmak zorunda kalamıyorum yani. Çok zor durumdalar. Yani tanklarla geliyorlar. Ya Diyarbakır'da da öyledir. Sur'da da gayet öyledir herhalde. Ama Cizre çok yani bilmiyorum. Yoğun silah sesleri geliyor. Top atışları yapılıyor burada. Top atışları gerçekleştiriliyor. Sesler geliyor mu size herhalde? Yani başımı çıkartamıyorum, buna emin olabilirsiniz burada.
Çok yoğun çatışmalar var Cizre'de. Yani şu anda Nur Mahallesi'nde taraftan geliyor yoğun çatışma sesleri. Görüyorsunuz, siz de silah seslerini duyuyorsunuz herhalde. Hani vahim. Zaten Silopi'de de öyle olduğunu gördünüz. Ee, hastaneler tamamen özel harekatçı taraflarından kapsamış durumunda. Ee, tamamen yok. Yani insanlar burada hasta olduğu zaman çaresiz kalıyorlar. Yani hastane diye bir şey yok burada. Yani hastaneye gidemiyor, sağlık ocakları kapalı. Her yer kapalı, eczaneler kapalı. Zor durumda yani Cizre. Sadece yani Almira tarafından şey yapıyor, mesela alışverişini yapıyor, insanlar sokağa çıkıyor. Ama diğer taraflarda asla çıkamıyorlar, yani başlarını bile kaldıramıyorlar. Tepelerde yoğun silah sesleri geliyor. Yoğun insanları gördü mü insanla vurabiliyorlar. Yani insanlar da korku içindeler. Yani durum gerçekten çok vahim. Doğrudur, e, roket atılmış durumda. Yani birçok roket isabet etti hastaneye. Öyle. Yani ben de <laughs> ağaç çekmekte zorunda kalıyorum. Başka çarem yok. Başımı kaldırsam Allah korusun. Bitmesi gerekiyor. Yani böyle insanlar ölmemesi gerekiyor. Suçsuz yere insanlar ölüyor. Yazık, günahtır. Yani yukarıdaki insanlar evlerinde oturuyorlar, saatlerini çekiyor. Buradaki insanlar ölüyorlar. Yazık, günahtır. Yani dünya buna sessiz kalıyor. Ben buna üzülüyorum. Bu kadar insan boş boş yere öldürülüyor. Yani dokuz on otuz yaşındaki anne Nedime Şen, yani evine otururken vurulan insanlardan bir tanesi. Yani bu devlet katil mi katil değil mi yani sizce? Arkadaşlar size soruyorum. Yok, bizim rahatlığımız için değil. Yani boş yere, suçsuz yere insanları öldürüyorlar. Yazık, günahtır yani bu insanlara. Suçları yokken insanlar korku içindeler. Bundan emin olabilirsiniz.
Valla devlet suçlu mu, bu suçlu mu ben kimseye karışmam. Yani bu suçlu, bu suçlu demem.
Vara şöyle vara. Vara şöyle. Fero. Fero.
Baba çağırma bana koy.
İnşallah. Fatih Tepejna Abi çimorda.
O devejin oldum ki netne ya ofasını.
Allah Allah
Allah razı olsun.
O ben fayda moyna.
Özgür.
Moyna.
Özgür, devlet mi suçlu, o mu suçlu ben bilmiyorum.
Moyna jî.
Yani ama devletin yaptığı zulümdür Özgür. Onu hiçbir zaman unutma.
Şuna molda. Arda pişti moyna ta qondan edi خلاص حد چه molda.
O kadar insan öldü.
Di xaba roket nodre roket ba hola.
Yani ya sivil insanları öldürüyor. Ben buna üzülüyorum. P K K'lar öldürürse her neyse sivil insanları, suçsuz yere insanları, anneleri öldürüyorlar. Yazık, günah değil mi bunlara? Evet tabii ki sivil insanları öldü. otuz yaşındaki Nedime Şen evinde su, su alırken bahçesinde öldürülen kadın Nedime Şen değil mi? Bunları bilmiyorsunuz.
Haberlere iyi bakın. Yazık, günahtır. Evinde oturan bir anne, havan topu geldiği zaman yaralanan bir anne. Bunlar sivil insan değil mi? Kimler bunlar tabii ki? Bunlar sivil insan. otuz yaşındaki, seksen yaşındaki adam kalp krizinden geçti, gitti. Yani seksen yaşındaki adam evinde otururken top atışı yapıldı ve top mermisi evine isabet etti. Yani bunlar ne oluyor arkadaşlar sizce? Sivil insan değil mi? Bunlar P K K'lı mı? Bunlar terörist mi? Değil. Sivil insanlar. Senin benim gibi insan bunlar. Yani birisi bunlara ses çıkartması gerekiyor. Yazık, günahtır bu insanlara. Günah ya. Zulüm yapıyorlar adeta. Yani evinde oturuyor üç çocuk annesi, bir insan, bir kadın babası, annesi ne durumdalar sizce ya? Düşünün bir. Yok, huzur zaten Allah'a şükür, huzur muzur diye burada bir şey kalmadı. Biz huzuru yaşamıyoruz. Silah sesleriyle, top atışlarıyla uyanıyoruz burada. Silah mermileriyle acaba bir gün biz de bir, bir yerden vurulur muyuz diye korkuyoruz içimizden. Yani bu kadar. Yo, ben P K K'yı şunu bunu hak vermiyorum. Ben sadece insanlar mutlu ve huzurlu yaşasın istiyorum. Kimse ölmesin. Ne polisi ne askeri. Bir insan bak, bundan emin ol, benim amcamın oğlu hasta, ben hastaneye götüremiyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Benim amcamın oğlu hasta ve hastaneye götüremiyorum. Durumu çok vahimdir arkadaşlar. Durumu çok vahim. İnancınız olsun. Götüremiyorum. Bunlar insan. Yok yani böyle insanlar ölüyor boş boş. Yani hayatları böyle yarıda bitiyor. Yazık, günahtır bunlara. Tabii ki ben P K K'ya sonuna kadar savunuyorum. P K K. Savunuyorum. Devlet bize kölelik yapıyor. Gerçekten diyorum. P K K burada zorla hiç kimse bir şey yaptırmıyor.
Yok zorla bunun eline silah al, yok şöyle yap, çok yap, böyle yap. Kimseye zorla tehdit etmiyor. Herkes gönüllü olabilir. Yok. Devletin zulmünü gördüğün zaman, sen burada bu top atışlarla uyandığın zaman sen kime hak vereceğini gayet iyi bilirsin kardeşim. Bundan emin olabilirsin. Ben kimseye hak vermiyorum. Yani şöyle, sen benim durumumda olsaydın inancın olsun. Yani kime hak verirdin konuşurdun burada. Böyle sivil insanları öldüğünü görseydiniz, sivil insanların öldüğünü görseydiniz, siz kime hak vereceğini inan görürdünüz. Buradaki kanları, buradaki sivil vatandaşları öldüğünü görseydiniz, siz devlete karşı fikriniz gayet değişirdi.